Merhabalar, Nurce'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle frambuazlı triliçe yapımını paylaşacağım. İlk önce 8 adet yumurta beyazı ve sarılarını ayırıyoruz. Beyazını bir fiske tuzla kar gibi köpürene kadar güzel bir şekilde çırpacağız. Evet, 8 yumurta beyazı ve bir fiske tuzu köpük köpük olana kadar güzelce çırptık. Bunu başka bir kaba boşaltıp buzdolabına alıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kıvam bu şekilde sert olacak. Güzel çırpmamız gerekiyor. Püf nokta buradadır. Bunu buzdolabına kaldırıyoruz. 8 yumurta sarısı, 2 su bardağı yaklaşık 400 milim şekeri güzelce çırpıyoruz. İyice çırptıktan sonra 1 çay bardağı ılık suyu ilave edip tekrar çırpma işlemine de geçiyoruz. İyice çırptıktan sonra 2 su bardağı unu ilave ediyoruz. Elenmiş un olacak. 2 paket vanilya, 2 paket kabartma tozu da ilave ediyorum bu esnada. Tekrar çırpıyoruz.
Tamam.
Yumurta beyazını artık bu karışımın içine yavaş yavaş ilave ediyoruz. Alttan üste doğru yavaş yavaş karıştırıyoruz. Yumurta beyazlarını söndürmeden alttan yukarıya doğru yavaş yavaş karıştırıyoruz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Püf noktamız burada. Yumurta beyazını söndürmeden söylemiş olduğum gibi karıştırsanız bu şekilde köpük köpük sünger gibi oluyor kekiniz ve daha iyi sonuç elde edebiliyorsunuz. Şimdi büyük borcama, en büyük borcama altını yağlayıp yağlı kağıdı seriyoruz ve kek harcımızı döküyoruz. Kekin kabarcıklarını almak için borcamı birkaç kez hafifçe vuruyoruz ki güzel bir şekilde kabarcıkları gitsin diye. 170 derece fırında 40-45 dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Fırından fırına pişme süresi değişiklik göstereceği için kontrollü olmanızda fayda var. Triliçenin kekini fırına attıktan sonra üzerine sosunu hazırlıyoruz. 250 gram frambuaz, 4 yemek kaşığı şeker üzerine ilave ediyorum. 400 milim su, suyun çeyreğini ayırıyorum. Bununla 1 yemek kaşığı nişastayı açıp kaynadıktan sonra ilave edeceğiz. Suyun çeyreğini ayırdım. 1,5 yemek kaşığı nişastayla suyu açacağım. Daha sonra frambuazların üzerine ekleyip kaynatma işlemine devam edeceğiz.
Suyla açmış olduğumuz nişastayı da frambuazın içerisine ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Frambuaz sosumuz pişti. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi soğumaya alıyoruz. Triliçemizin sosunu hazırlıyoruz. 4 su bardağı süt, bardak ölçümüz 200 milim. 2 paket sıvı krema kullanıyoruz. Çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Sosumuzu hazırladıktan sonra bir kürdan yardımıyla delikler açıyoruz kekin üzerinde. Kekin sosu daha iyi çekebilmesi için. Kekimize delikler açtıktan sonra sosumuzu alıyoruz ve kekin her yerine eşit miktarda gelecek şekilde üzerine sosunu döküyoruz. Sosunu içine biraz çektikten sonra frambuazlı sosunu üzerine ilave ediyoruz. Evet, frambuaz sosunu görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde üzerine döktük. Bunu şimdi buzdolabına alıp 2-3 saat kadar dinlendireceğiz. Daha sonra üzerinin süslemesini yapabilirsiniz. Triliçemizin son üst kat süslemesini yaptık. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sürekli deneyip yapmış olduğum bir tarif. Denenmiş garantili bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.